Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. Güzel ve başarılı oyuncu, duru güzelliğiyle tanınan oyuncu e, Hazal Subaşı'ndan farklı görüntüleri sizler için bir araya getirdim. Başarılı oyuncuya dair her şey kanalımda. Güzel oyuncu şimdilerde Ozan Dolunay ile birlikte partnerlik yapıyor. Herkes tarafından partnerlik çok sevildi. Onları daima başka projelerde yan yana görmek istiyorlar. Güzel oyuncuya dair en son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.